Sevgili öğrencilerim, şu an sizlerle İdol Yayınları'nın çıkarmış olduğu 5'li tüm dersler deneme sınavlarının 4. İngilizce deneme soru çözümleriyle karşınızdayım. Şimdi diyor ki burada, which option isn't suitable? Hangi seçenek uygun değildir? Bakın, olumsuzluk ekleri İngilizce'de LGS sınavında da böyle olacaktır. Ya koyu yazılacaktır ya da büyük yazılacaktır. Lütfen dikkat edin. Eğer tut ki öyle olmadı, hadi büyük yazılmadı, koyu yazılmadı, sizin gözünüz açık olsun. Hangi seçenek uygun değildir? Zaten şıklardan da anlarsınız. Üçü olur, biri olmaz. Üçü olumludur, biri olumsuzdur. Yes, hi, I'm Patrick. Selam, ben Patrick. I have a best friend. Benim çok yakın bir arkadaşım var. He is called Joe. Onun adı Joe. Şimdi demek ki Joe'dan bahsediyoruz. He is really awesome. O gerçekten harika biri. He demiş, bla bla. Şimdi hangisi uygun değil dediğine göre, çocuk da arkadaşını harika bulduğuna göre bakalım. A. He is a mean person. O cimri biri. Harika olan biri cimri olur mu? Bitti. Yani benim için büyük ihtimalle cevap bu. Diğerlerine de bakalım. He is loyal. Sadık. Evet, harikaysa sadık olması normal. Doesn't tell lie. Yalan söylemez. Harika biri. Evet. Generous, cömert. Evet, cevabımız Adana. Hem harika olup hem çok yakın arkadaş olup hem de onun cimri bulmam mantıklı değil. Yes, two. Gabriel is really helpful. Gabriel gerçekten çok yardımsever biri. Supportive, destekleyici and generous ve cömert. Which of the following pictures can't be belong to Gabriel? Aşağıdakilerden hangisi Gabriel'e ait olamaz? Gabriel nasıl biriydi hatırlayalım. Helpful, yardımseverdi. Helpful resmi var. Düşen birine elinden tutmuş. Supportive, destekleyici, arkadaşına omuz vermiş. And generous, kız arkadaşına hediye alıyor, cömert. Evet, ama dalga geçen bir çocuk resmi Gabriel'e ait olamaz. Çünkü Gabriel zaten iyi biri. Yes. Third question. Hemen önce soruyu okuyorum ama hemen bir görsele de şöyle bir göz attım. 2 saniye bir durdum orada. Görselde bir kız var, elinde mikrofon var falan filan. O da böyle bana bir ipucu oldu. Which question doesn't have an answer? Evet, aşağıdakilerin hangisinin cevabı yok metinde? Bakalım. Helen is 14 years old. Evet, Helen'dan bahsediyoruz. 14 yaşında. She is keen on pop music. Evet, pop müzik düşkünü. Keen on, fond of, interested in, crazy about, ilgilendiğimiz şeylerden bahsederken kullanılıyordu. İdol English Instagram sayfasında sürekli yayınlıyorum bunları, lütfen hatırlayalım. She likes making TikTok videos. Evet, güncel bir durum. TikTok videoları çekmekten hoşlanıyormuş. Kim hoşlanmıyor ki şu an? She plays volleyball with her friends after school. Okuldan sonra arkadaşlarıyla voleybol oynuyor. She goes tent camping every summer. Her yaz çadır kampına gidiyor. She likes nature. Doğayı seviyor. She has a cat called Duman. Duman isimli bir kedisi var. She also likes reading adventures book. Ayrıca macera kitapları okumayı seviyor. Bakalım hangisinin cevabı yok. When does she go tent camping? Ne zaman gidiyor kamp çadırına? Ya, her yaz cevabı var.
What does she do after school? Okuldan sonra ne yapıyor? Arkadaşlarıyla voleybol oynuyor cevabı var. Who does she play volleyball? Kimle voleybol oynuyor? Daha az önce söyledik arkadaşlar, cevabı var. What type of film does she prefer? Ne tür filmler tercih ediyor? Cevabı yok. Cevabımız Denizli. What type of kalıbı ile what sort of ve what kind of sorusu, bu üç kalıp İdol İngiliz sayfasında yayınlarım. Ne tür anlamına geliyor? Üçünden biri karşınıza çıkabilir. Yes, four. She likes nature, so she. Evet, doğayı seviyor. Böylece o ne yapıyor? Has a pet. Evet, evcil hayvan olması doğayı sevdiği için değil, daha çok hayvanları sevdiği içindir. She prefers adventure books. Macera kitaplarını tercih ediyor. Bu doğayı sevdiği için değil, daha çok macera, heyecan, atraksiyon sevdiği içindir. She goes tent camping. Tabii ki doğayı seven biri çadır kampına gider. Yoksa otel tercih eder, pansiyon tercih eder. She plays volleyball. Evet, doğayı sevdiği için voleybol oynuyor olmaz. Cevabımız Ceyhan. Güzel. Yes, five. Mom, what is the secret of your yoğurt? Evet, anneciğim, senin yoğurdunun sırrı ne? Bir zamanlar Secret diye bir kitap çıkmıştı. Kişisel gelişim kitabıydı. Elden ele dolaşıyordu sır. Evet, senin yoğurdunun sırrı ne? Yani püf noktası ne? Anne de demiş ki you must boil the milk very well. Burayı çok iyi anlamanız lazım. Sütü çok iyi kaynatmalısın before. Ne yapmadan önce? Evet, yani yoğurt yaparken hangi aşamadan önce süt kaynatılır onu bulacağız. Before you heat it on the cooker. Onu ocakta ısıtmadan önce olmalı. Ocakta ısıtmadan önce nasıl kaynatacağım zaten? A gitti. Before you leave it for getting cooler. Evet, soğumaya bırakmadan önce, ılımaya bırakmadan önce iyice kaynatmalısın. B çok mantıklı. Before you must strain it. Onu süzmeden önce kaynatmalısın. Olmaz. Don't put, zaten before'dan sonra don't getiremeyiz. Cevabımız Bursa. Yes, six. Which one shows the best matching? Aşağıdakilerden hangisi en iyi eşleşmeyi göstermektedir? Şurada strain, chop, bunları gördüğüme göre bir cooking ünitesi sorusu. Burada cooking methods var. Burada da food and drinks or vegetables and fruits vardır. Evet. Strain neyi süzeriz? Bakalım burada süzülebilecek olan pirinç var. 1C ile eşleşti. Zaten 1C olan bir tek A var. A hemen benim için cevaptır. Ama diğerlerine de bakalım. Chop ne doğranır? Onion, soğan doğranır. Okey. Boil ne haşlanır? Tavuk haşlanır. Okey. Add ne eklenir? Biraz tuz. Cevabımız tabii ki Adana. Evet, diyalog var ama biz önce soruyu okuyoruz. Which of the following doesn't complete the dialogue? Hangisi diyaloğu tamamlamaz? Böyle durumlarda üçü olumludur, biri olumsuz, işte üçü mazeret bildirir, biri reddeder gibi, yani bir gruplandırma söz konusudur. Buradan da soruyu yakalayabilirsiniz cevabı. Hi Jesse, Albert is speaking. Böyle bir kalıp gördüğümüzde hemen aklımıza ilk canlanması gereken şey ne? Bu bir telefon konuşması. Çünkü yüz yüze konuşurken karşımızdaki kişiye merhaba Nurşen konuşuyor demeyiz. Ama telefondaysak selam Jesse, Albert konuşuyor. Yani ben Albert diyebiliriz.
Hi Albert, how is it going? Selam Albert, ne haber, nasılsın? Very well, can I speak to Sam please? Çok iyiyim. Sam'le konuşabilir miyim lütfen? Albert, Jesse'den telefona Sam'i istiyor. Bu durumda Jesse'nin söyleyeceği bir şey, biz söyleyemeyeceği bir şey bulacağız. Ama bu tabii ki Albert'ın cevabına göre. Albert ne demiş? Okay, I'll call him later. Tamam, ben onu daha sonra arayacağım dediğine göre Sam şu an müsait değil. I'm sorry he has gone out. Üzgünüm, o dışarı çıktı, gelebilir. Ama bize gelemeyecek olan lazım. Yep, I'll get him. Tamam, ben onu çağıracağım. E çağıracaksan adam niye onu sonra arayacağım diyor. Evet, cevabımız Bursa. He's not available now. Şu an müsait değil olabilir. He's in a meeting just now. Şu an bir toplantıda olabilir. Yes, 8. Which one shows the best matching? Yine bir eşleştirme var. Şöyle bir bakıyorum hemen. Send, answer, spell. Burada communication methods'lar var bu sefer. İletişim yöntemleri. Burada da objeler var. Bakalım. Send ne gönderilir? E-mail. 1 Bursa. Hemen C 1 Bursa. 1 Bursa olan başka yok. Zaten bir saniyede yaptım soruyu. Ama emin olmak için diğerlerine de bakalım. Answer. Ne cevaplanır? The phone. İki Denizli oldu. Telefon cevaplanır. Spell. Neyi heceleriz? Adımızı. Okey. Anlamadığı durumda, telefonda duymadıkları durumda. Peki phone ne, kimi arayabiliriz? A friend, arkadaşımızı arayabiliriz. Cevap Ceyhan. Şarjımız bitiyor. Çabuk olalım. <laughs> Which of the following questions they are answering? Aşağıdakilerden hangi soruyu cevaplıyorlardır? Bakalım, 3 kişi var. I usually share my photos and like my friends' sharings. Ben genellikle diyor fotoğraf paylaşırım ve arkadaşlarım paylaştıklarını beğenirim. I usually listen to music. Ben genellikle müzik dinlerim. I download my best tabs to my laptop. Ve en sevdiklerimi de laptopuma indiririm diyor. I usually do online shopping. Ben online shopping yaparım, alışveriş yaparım. And look to sales of shops. Ve dükkanların indirimlerine bakalım. Bunlara ne sorulmuş olabilir? B'den devam etmek istiyorum. How many hours do you spend the time on the net? İnternette kaç saat harcıyorsun? Olmaz. Hiç rakam kullanan olmadı. Do you have internet? İnternet bağlantın var mı? Cevap zaten ya evet ya hayırdır gitti. How do you access the internet? İnternete nasıl erişim sağlıyorsun? Gitti. Evet, cevap what do you usually do on the net? Sen internette genellikle ne yaparsın? Yes, 10. My name is Linda. Önce soruyu okuyorduk. Pardon. Hep kendim söylüyorum. Ama şu an şarjım bitiyor diye panik oldum. Which picture doesn't show Linda's internet usage? Evet, aşağıdakilerin hangisi Linda'nın internet kullanımını göstermez? My name is Linda. Adım Linda. I usually watch films or chat online with my friends. Ben genellikle film izliyorum. Görsellerle de gidebilirim, burada film izliyor. Chat online with friends, chat yapıyor. I download the files about my homework. Ödevlerimle ilgili bir dosya indirim yapıyor. Ama online shopping yapmıyor. Cevabımız Ceyhan. Evet, şarjım bittiği için ben hızlı hızlı kapatıyorum ve bunu hemen YouTube sayfamıza yüklüyorum. Bir sorunuz olursa İdol English sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.